Arkadaşlar, bu akşam araba aküsünü evde nasıl şarj ederiz konusunu işleyeceğiz. Ama bu konudan önce yapmamız gereken şey, akülerin kutup başları bayağı bir deforme olmuş, oksit yapmış. Öncelikle yapmamız gereken şey zımpara yardımıyla akü kutup başlarını temizlemek olacak. Bu akü kutup başları temiz olmadığı sürece elektrik akımı düzgün bir şekilde geçmeyecektir. Öncelikle böyle bir kalın zımparayla kabasını alacağız. Sonra sağ tarafını, sol tarafını dairesel şekilde temizleyeceğiz. Bu şekilde benim elimde kullandığım zımpara kalın bir zımpara. Ben kalın kullanıyorum çünkü kutup başları bayağı bir deforme olmuş. O yüzden öncelikle kalınla kutup başlarını temizliyorum. Bu şekilde kabasını aldıktan sonra 120 numara zımparayla da üstten bir temizlik yapıyorum. Yani şu parlaklığı görmüş olmanız kutup başlarının temizlendiği anlamına gelir. Ne kadar güzel temizlenirse akünün de şarj olması ve ömrünün uzaması o kadar iyi olur. Şimdilik ben bu şekilde kabaca temizliyorum. Gördüğünüz gibi parlaklık arttı ve biz buna iletken kablomuzu bağladığımızda şarj etme süremiz ve şarjımız çok daha kaliteli ve uzun süreli olacaktır. Arabanıza taktığınızda da kutup başlarında oksitlenme olmadığı için aracınızın üzerinde de çalışma süresi çok daha fazla uzayacaktır. Bu şekilde temizleyip şarj edersek akümüzün de ömrü o kadar fazla uzar. Arkadaşlar, akümüzün genel temizliğini yaptık. Kutup başlarını ilk önce kalın zımparayla temizledik. Sonrasında da ince zımparayla temizleyip normal kullanılır hale getirdik. Şimdi konumuz akünün nasıl şarj edileceği. Akümüzü şarj etmek için şu şekilde bilgisayar şarj aletlerini kullanabilirsiniz. Evinizde herkeste muhtemelen vardır. Benim şu an elimde olan şarj aleti 19 volt 2.1 amper çıkış verebiliyor. 19 volt 2.1 amperde elimizdeki aküyü şarj etmek için yeterli bir güç. Ama önemli olan konu akümüzün artı ucu ve eksi ucu, şarj cihazımızın artı ve eksi ucu. Şarj cihazımızın artı ve eksi ucunu nasıl buluruz? Elimize bir ölçü aleti alacağız. Ben ölçü aletimin eksi ucunu şarj cihazının dış kutubuna değdiriyorum. Artı ucunu da iç kutubuna değdiriyorum. Gördüğüm 19.45 volt. Fakat uçları ters çevirdiğimde eksi ucu orta kısma, artı ucu da dış kısma verdiğimde ölçü aletimde gördüğüm eksi. Yani eksi polarite, ters polarite. Şu durumda yapmamız gereken şey artı ucu orta kısma, eksi ucu da dış kısma vermek. Bu şekilde elimize bir kablo alıp kablomuzun bir ucunu orta kısma verebiliriz. Dış kısma da eksi ucu verebiliriz ve artı eksiye göre akümüzü şarj edebiliriz. Diğer bir seçeneğimiz de benim elimde 12 volt otomatik batarya şarjör var. Bu alet şarjı kendisi otomatik olarak algılıyor. Dolduğunda da devreyi kesebiliyor. Benim elimde böyle bir alet var. Siz de bunu kullanabilirsiniz ama yoksa bilgisayar şarj aletinden de bu işlemi yapabilirsiniz. Devre elemanımı açıyorum. Prize de bağlıyorum. Artı kutbu artı uca, eksi kutba da eksi bağladığımda şu şekilde daha net gösterebilirim. Artı kutba kırmızıyı, eksi kutba da siyahı bağladım. Batarya şarjörümün sarı lambasının yandığını ve şarj olduğunu görebiliyorum. Akümü ben bu gece şarja bağlayacağım. Yarın akşam da akümün dolduğunu göreceğim. Umarım videomuz sizler için yardımcı olmuştur.